Giresun merkeze bağlı Çaykara köyünde yaşayan ve çocuk yaşlarda geçirdiği skolyoz hastalığı sonucu engelli yaşamak zorunda kalan 21 yaşındaki Esin Kara hobi olarak başladığı örgü, bebek ve takı tasarımlarını geçimini sağladığı meslek haline getirdi. Engelli olduğu için yaşamının çoğunu evde geçirmek zorunda kalan Esin Kara, birkaç yıl önce internet üzerinden eğitim videoları izleyerek tığ ve iplikle öğrenmeye çalıştığı hobisini meslek haline getirdi. Evinde çoğu zamanını hobilerine harcayan Kara, işaret ve orta parmağı ile avuç içine sıkıştırdığı tığı kullanarak kendi hayal dünyasının ürünü olan oyuncak bebeklerle, kolye, bileklik, küpe ve benzeri ürünler yapıp satışa sunuyor. Kara, emek vererek hazırladığı ürünleri ağırlıklı olarak, oluşturduğu sosyal medya hesabı üzerinden satıyor.
Bu işi kendim internetten bakarak, sosyal medyadan bunları yapanları takip ederek kendim öğrendim. Amacım benim gibi birçok engelli kardeşlerimiz var. Mesela onlar içlerine kapanıyor bazı, hani bir fark yaratabilmek, hani onlar da benim gibi hani dik dursunlar. Kendi işlerini karşılayabilsin, hani kimseye muhtaç olmadan hani ayakta durabilmelerini hani bilsinler hani. Hani hoşuma gidiyor yapmak. Hani yapınca hani satasım bile gelmiyor. Hani sanki onlar benim evlatlarımmış gibi. Hani üzülüyorum onları gönderince.
Ben öğretmedim. Ben hatta buna zaman harcama diye kızıyordum. Hani kendini çok yoruyorsun diye. O da işte dedi, ben de bunu dedi başaracağım, yapacağım dedi. İnternet üzerinden ondan sonra kendi başına yani yaptı.